Merhaba. Bugün Muğla ili Seydikemer İlçesi Seki Mahallesi'nde Lara Hayvancılık yetkilisi Bilal Bey ile birlikteyiz. Bilal Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bilal Bey, bize kendiniz ve işletmenizle ilgili kısa bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki ben Bilal Kurt. Şu anda işletmemizde 350 civarı toplam hayvan sayımız var. Bunun 70 tanesi sağmal olmak üzere yaklaşık 30 adet besi yapıyoruz.
İşletmemizin total hacmi 350 hayvan. Sağmal, besi, aynı zamanda da düvelerimiz mevcut.
Toplam sağmal 5, evet. Karma işletmemiz var, evet.
Buzağlar da var.
Yeri geldiği zaman dana fiyatlarından olan sıkıntılardan dolayı yeri geliyor besi de yapıyoruz işletmemizde.
Dönemsel olarak karlılığa bakıyorsunuz.
Dönemsel olarak besi de yapıyoruz. Evet. Ama bundan sonra Babacan Yem'le tanıştıktan sonra büyük bir ihtimal besi yapmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü gayet memnunuz. Babacan.
Emek Yem'le tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Emek Yem'le bundan 2 yıl önce Emre Bey sağ olsun geldi. Daha önceden de tanıyordum Emre Bey'i. O da bu bölgeden bir arkadaşımız. Geldi, Emek Yem'in kalitesini bize anlatmaya çalıştı. Biz de tabii ki bilmiyorduk henüz Emek Yem nasıl bir kalitede yem. Hiç bu bölgede daha önce hiç satılmıyordu. Deneyelim dedik. Deneme ile başladık 2 yıl önce. İlk etapta 7 veren yeminizi kullanmaya başladık. Gayet memnun kaldık 7 verenden. Gayet memnun kalmamızın sebeplerinden bir tanesi de genelde yem firmalarının her ay ne kadar uyguna bulurlarsa herhangi bir ham maddeyi içine koymalarından dolayı Emek Yem'de biz bunu görmedik. Standart bir uygulama yapıyorlar diye tahmin ediyorum. Çünkü aydan aya her ay gelen yemlerde herhangi bir süt artışı veyahut da süt düşüşü yaşamıyoruz. Stabil olarak gidiyor. Bu da bize tabii ki memnuniyetle karşıladık biz bu olayı. Bundan dolayı herhangi bir sıkıntımız yok. Emek Yem'in kalitesinden memnunum. Daha önce bayağı bir yem kullandık. Bayağı bir yem derken başka çeşitli yemler de kullandık tabii ki. Ama zaman zaman iyi yem geliyordu. Zaman zaman farklı yemler geliyordu ama dediğim gibi Emek Yem'de bu kalibrasyonu değiştiğini görmedik fazla. Ondan dolayı Emek Yem'i devam ediyoruz işletmede.
Rasyonlardaki standartizasyon o zaman anladığım kadarıyla sizin işletmenizde esas tercih sebeplerinden bir tanesi.
Tabii ki muhakkak herkesin de böyle olması lazım. Çünkü ucuz olan bir yem içerisindeki maddeler önemli bana göre. Bu maddeler her ay değiştiği zaman hayvanlarda bizdeki gibi asitle çözmediklerinden, içerideki bakterilerle çözdüklerinden dolayı bunun alışması içerideki mısır veyahut da arpaya göre ki bakterileri, yani hazmeden bakterilerin çoğalmasından dolayı 21 gün süre alacağından alıyor. 21 gün süreyi zaman kaybı olarak görmemek için sürekli aynı standartta gelen yemi kullanmayı tercih ediyoruz biz de. Diğer arkadaşlara da böyle yemleri kullanmasını tavsiye ederim.
Peki işletmede buzağı, süt, işte düve, besi materyallerini beslemede, buzağdan başlayalım isterseniz. Buzağda nasıl bir besleme metodu uyguluyorsunuz? Hangi ayda, hangi yemle başlıyorsunuz? Nereye kadar devam ediyorsunuz?
Buzağlarımız doğar doğmaz önlerinde yonca artı toy buzağı büyütme yemiyle devam ediyoruz.
Evet.
Toy buzağı büyütme yemini ilk 6 ay dişi ve erkeklerde veriyoruz. Daha sonra erkek hayvanlarımızı 6 aydan sonra babacana geçiriyoruz. Tabii ki bu serbest olarak besleniyor. Önlerinde 24 saat hiçbir şekilde yemsiz kalmıyorlar hayvanlar. Dişilerde ise 6 aydan sonra normal düve yemine geçiyoruz. 6 aydan sonra. Bu şekilde devam ediyoruz. Hayvanlarımızı yaklaşık 14 ile 15 ay arasında tohumluyoruz. Toy buzağının kalitesi de ilk etapta bize şey geliyordu. Birazcık pahalı olduğundan dolayı bir karamsarlık vardı içimizde ama o pahalılığı ben şahsım adına toyda 16-17 ayda tohumladığınız veya 17 ayda tohumladığınız diğer buzağı büyütme yemlerini kullandığınızda 17 aya kadar sarkan buzağlarınızı tohumlama zamanını toyda bunu 14'e kadar çekebileceğimize, 13'e kadar hatta olabileceğini gördüm. Bu da bize zaman kazandırıyor. Zaman kazandırmak demek süt demek. Erkenden hayvanları gebe bırakıp erkenden laktasyona sokuyoruz. Bu da bir işletmenin bence kazancına oluyor. Kazancı oluyor diye düşünüyorum.
Besi materyalinize toy buzağı yeminden sonra serbest olarak babacan besi yemini kullandığınızı söylediniz.
Evet.
Babacan besi yeminin yanında herhangi bir kaba yem kullanımımız söz konusu mu?
Saman artı slash kullanıyoruz.
Onlar da serbest herhalde.
Onlar da serbest. Kesinlikle hayvanların önünde herhangi bir yem kalmama diye bir olay yok bizde. Sürekli 24 saat hayvanların önünde yem oluyor. Babacan artı saman ve slash koyuyoruz.
Peki babacan besi yemi tek başına yeterli oluyor mu? Yani besi yemi ile birlikte arpa kullanımı daha öncesinde yapıyor muydunuz?
Şu anda Babacan'da anladığım kadarıyla arpa takviyesinde bulunmuyorsunuz.
Bulunuyoruz.
Ama önceki besleme metodunuzda kullandığınız rutin besi yeminin üzerine herhangi bir tahıl takviyesinde bulunuyor muydunuz?
Daha önceki besleme ünitelerinde tahıl ürünlerinden ziyade mısır flake kullanıyorduk. Ama Babacan'a geçtikten sonra bunların hiçbir tanesini kullanmamaya başladık. Tavsiye de bu zaten. Buna karşılık aldığımız, yani bize hayvanlara baktığımız zaman 2 ayda gördüğümüz gözle görülür bir değişiklik oldu. Bu beni çok şaşırtmıştı ilk etapta. Çünkü bazı hayvanların benim yani direkt babacanla yapamamıştık. İlk veyahut da toyla beslemediğimiz danalarımdı. Erkek danalar için bahsediyorum. Bunları babacana geçirdikten sonra 2 ay gibi kısa bir sürede gerçekten ben hayvanların inanılmaz derecede fark yarattığını gördüm. Yani bunu burada emek yemi kullandığım için değil, bir işletmeci olarak söylüyorum arkadaşlara. Çünkü herkes bu işten ekmek parası kazanmak için uğraşıyorlar.
Mutlaka.
İnsanları yanlış yönlendirmek de istemem ama Babacan'ın farkını ben kendi hayvanlarımda Holstein olmalarına göre gözle görülür bariz farklar gördüm. Yaklaşık kasaplarda da şöyle bir orgu oluştu. Hayvanlığı 300, 270, 260, 280 gibi görülen hayvanlar 320 kilo randımanında geldiler. Bundan dolayı da memnun kaldık. Yani bizim hedefimiz hayvanları 18-20 ay beslemek değil. Bizim hedefimiz 13 ile 15 ay arasında hayvanları karkas olarak, yani 320-330 bandında yakalayabilirsek bu bizim için bir kârdır. İşletmemizde bir sirkülasyon oluşur. Bundan da memnun oluruz. Biz bunu gördük şu anda, Babacan'la gördüm. Tabii ki bu toyla beslediğimiz hayvanlarda daha farklı bir şey oluştu. Toyla dipten gelen buzağlar Babacan'ı verdikten sonra bunların bedenlerini kaybetmediğini, hatta daha da dola dola gittiklerini gördük. Kesinlikle ve kesinlikle yani 17 ay, 18 ay dana bakmak yerine 13 veya 14 ayda danalarımızı kestirmek bizim için daha karlı oluyor.
Karlı. Peki bildiğim kadarıyla daha öncesinde 7 veren süt yemiyle devam ediyordunuz.
Evet.
7 veren süt yemini kullanırken yandan ekstra ham madde de kullanıyordunuz herhalde.
Evet.
Kullandığınız ham maddelerden 7 verenli kullandığınız dönemdeki rasyondan biraz bahseder misiniz? Şu anda aktif Yıldırım süt yemini kullandığınızı biliyorum.
Evet.
İkisinin arasındaki fark nedir? Yıldırım süt yemini tercih etmenizin sebebi nedir?
Yıldırım süt yemini tercih etmemin nedeni neydi? Şu andaki malum ülkemizde ham maddelerin inanılmaz derecede zam görmesi ve işletmelerdeki yem maliyetlerinin biraz yükselmesi, bundan kaynaklı soya, bir kamyon soya almak yerine içinde %25 Soya kullanan yıldırımı şey yaptık, tercih ettik.
Tercih ettiniz.
Neden bunu da şey yaptık, tercih ettik? Çünkü ben şahsen soyanın yemde bir yani çalışan olarak bir çalışanın soyayı çok iyi bir şekilde karıştıramayacağını ve bundan dolayı bazı bölgelere soyanın fazla gidip bazı bölgelere soyanın az gittiğini gözlerimle şahit oldum. Bu şekilde yemle palet olarak vermek ve TMR'a katmak bir işletme açısından daha karlı görüyorum. Hayvanın hem de iştahı açıldı.
Peki maliyet açısından baktığınızda daha mı karlı oldu yoksa maliyette değişen bir şey olmadı, süt verimi üzerinde mi artısı oldu ya da sadece organizasyonu bu şekilde kurmak işçilik açısından mı size bir şeyler kazandırmış oldu?
İşçilik açısından ziyade yıldırım yemini kullanmak şu andaki maliyetlerimizi hesaplamasına göre 1,5 lira daha fazla. Yani bize yıldırım yemini yediverenle soya artı kullanmamız bize 1,5 lira daha maliyetli. Yalnız bunu biz o 1,5 lirayı süt, 1 litre süt fazlalığıyla gördük. Bu da tabii ki 3 liraya tekabül ediyor. Yani biz burada her halükarda 2 lira kar ettik.
Yani TMR maliyetiniz artarken aynı doğrultuda süt girdilerin, yani süt litresi de arttığı için aradaki farkı kendi içinde kompanze etmiş oldu.
Evet. Evet. Aynen. Aynen öyle. 2 lira da kâra geçmiş olduk bu esnada.
Anladım. Şimdi bir kuru dönem beslemesi yapıyorsunuz.
Evet.
Anladığım kadarıyla kuru dönem yemi var önümüzde. Kuru dönem beslemesinde kullandığınız metot nedir? Ve bu kuru dönem beslemesini yaptıktan sonra doğumdan sonraki süreçte metabolik hastalıklarla ilgili işletmenizde yaşadığınız bir sıkıntı var mı? Daha öncesinde var mıydı? Şu an durum nedir? Bu konuyla ilgili de
Daha önce kullandığımız yemlerde şöyle bir sıkıntı oldu. Metrit olayı bizde sık yaşanıyordu. Ama emek yeme geçtikten sonra kuru dönemlerde biraz daha tecrübe kazandık ziyade bundan dolayı. Kuru dönemde burası zaten. Şu hayvanların hepsi şu anda kuruda. Hayvanlar kuruya geldikten sonra saman artı sılaj veriyoruz. Yanında da kuru dönem yemi veriyoruz. Başka hiçbir ham madde hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Son 20 gün, 15 gün hayvan doğurmadan önce bunları bizim düşük verim dediğimiz yem, yani düşük veren hayvanların yemiyle bir geçiş yapıyoruz. Hayvan doğurduktan sonra bir hafta daha aynı yemi yedirip bir hafta sonra hayvanları yüksek verimli, yani yıldırım yiyen bölümü alıyoruz. Burada da şu ana kadar metrit olsun, işte ayak hastalıkları olsun, bunları büyük bir nebze şey yaptık, eledik.
tırnak sağlığında, metritte, metabolik problemlerle ilgili sorun yaşamıyoruz.
Şu anda eskiye nazaran şu anda öyle çok afaki sıkıntılarımız yok.
Peki bir yetiştirici gözüyle Bizi izleyenlere bir yemi seçerken dikkat etmeleri gereken hususlarla ilgili, sonuçta siz bu işin içindesiniz ve bir işletme yönetiyorsunuz.
Hı hı.
Dikkat ettiğiniz noktalar konusunda da bilgi verme şansınız olur mu?
Tabii ki ben yetiştiricilere her zaman şunu söylemek isterim. Yem alırken ucuzluğuyla değil, yemin kalitesiyle yemi alsınlar. Siz 10 lira veya 20 lira uyguna aldık dediğiniz yem hayvanın işkembesinde hiçbir şekilde değerlendirilmeden direkt dışkı olarak çıkıyor.
Peki son olarak Emek Yem ailesine bakış açınız, Emek Yem ailesinin size kazandırdıkları, bununla ilgili de bize bilgiler verirseniz.
Emek Yem ziyade artık burada sağ olsun Emre Bey, satış temsilcisi bu bölgeye bakan. Daha önceden de tanıyorduk zaten kendisini söylediğimiz gibi. Bir abi kardeş gibi diyalogumuz var. Sağ olsun herhangi bir sıkıntımız yok.
Teknik anlamda yeterli desteği alıyorsunuz.
Teknik anlamda sağ olsun yani Emek Yem'in en üstlerinde Erkan Şen hocama buradan teşekkür ediyorum bu arada. Bekliyoruz hala dayan dostum dayan yapıyor burada bize. Yem konusunda. Geldiler kendileri de tabii ki işletmeye geldiler. Burada bize yardımcı olmaya çalıştılar. Sağ olsun herkeste bir sıkıntımız yok şu anda. Gerçekten en büyüklerinden en küçüklerine kadar herkes bir aile gibi, bir arkadaş gibi bir yaklaşım var. Sağ olsunlar. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun.
Geldiğiniz için çok sağ olun.